Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişi seninle hangi konularda konuşmak ister diyeceğiz. Bakalım ne gibi yanıtlar alacağız. Umarım sizlere fayda getiren güzel bir açılım olsun. Tabii ki kanalıma yeni gelen arkadaşlarım varsa onlar da mutlaka abone, abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yazmayı unutmasınlar. Dolayısıyla bu şekilde aramızdaki dengeyi kurmuş oluruz arkadaşlar. Ve bu şekilde tüm videolarımı gönül rahatlığıyla izleyebilirler. Umarım tüm videolar bu arkadaşlarıma şifa olur, farkındalık olur diliyorum. Evet, süper teşekkür bölümümüz, bölümümüz de var tabii ki. Videolarımızın altında arkadaşlar. Oradan da bireysel olarak bana katkıda bulunabilirsiniz. Şimdiden bunu yapan arkadaşlarıma da çok çok teşekkür ediyorum. Evet, güzel bir olumlamayla başlayalım. Evet, şöyle söylüyor. Kısmetime ve niyetime çıkan tüm yolların Allah'ım sana çıkmasını diliyor. Hem niyetime ulaşmayı hem bu yollarla maneviyatı ve içimdeki bilgeyi tanımayı diliyorum. Evet, güzel bir olumlamayla açılışı yaptık. Şimdi bakalım aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Şöyle üç tane cümle alalım bakalım. Ha, dört tane geldi. Peki. Seni seviyorsam bu beni mutlu etsin istiyorum. Oysa ne tuhaf, seni seviyorum ve iliklerime kadar acı çekiyorum. Aramızda ne yaşanırsa yaşansın, senin yerin bende aynı. Belki de seni hiç affetmeyeceğim ama inan çok özledim. Şimdi benden uzaktasın, bana uzaksın ama buralar hep sana ait dedi arkadaşlar. Peki bu kişinin günceline bir bakalım. Şu anda kendini nasıl hissediyor? Güncel enerjilerinde neler var? Şefkat dolu. Ve bir şeyler için çabalamaya çalışıyor. Çabalıyor daha doğrusu arkadaşlar. Uzun süredir çözüm bulamadığı konularla alakalı. Belki böyle dışarıda bırakıldığı, insanlar tarafından dışlanıldığı bazı konular, ailevi olarak dışlandığı bazı konularla ilgili bir çözüm arayışı içinde olduğunu söylüyor bize. Ve çabalıyorum. Elimden geldiğince iyi niyetle davranmaya çalışıyorum.
Ee, çabasız oluşlarımı belki çabaya çeviriyorum. Belki uzun süredir çok atıl bir enerjideydim, tembel bir enerjideydim. Belki bunu atmaya çalışıyorum. Ama elimden geldiği kadar etrafımdaki insanların hayatını kolaylaştırmaya çalışacağım ya da çalışıyorum diyor arkadaşlar. Yoğun bir çabası var ve bu çaba bir diğer e, durum olarak, spesifik olarak kıskançlık konularını verdi. Aklınızdaki kişi birazcık kıskançlık enerjilerinde, fakat bunu biraz ne yapıyor? Baskılamaya çalışıyor. Yani belli etmemeye çalışıyor. Ve bunun dışında da arkadaşlar şu anda ailesiyle ilgili olarak özellikle anneyle çok yakın ve sıkı bir bağ içerisinde, gerçekten aralarında çok yoğun bir sevgi bağı var. Birbirlerine çok düşkünler. Ee, bu çok net bir şekilde çıktı. Ee, ve bazı rakiplerden bahsediyor. Bazı rakipler iş anlamında olabilir. Sizinle arasındaki diyalogta olabilir. Ee, ve bunlarla ilgili pek bir şey yapamıyorum diyor sanki arkadaşlar. Biraz bu konuda basiretsiz kalmış. Ee, iş olur, kariyer konuları olur. Sanki böyle bu alanlarda rakipleri var. Sanki onlar çok daha başarılı oluyor. Çok daha hani atılımla ilerliyorlar. Ama ben onlar kadar ilerleyemiyorum. Ee, beklediğim işler dönüyor belki. Beklediğim adımlar gelmiyor. Bu konuda bir tıkanıklık yaşıyorum, basiretsizlik yaşıyorum diyor. Ee, dolayısıyla burada da bir kıskançlık durumu var gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve bunun dışında e, bu kişi aileye şu an çok düşkün. Aileyle bir arada olmak, annesi, babası, aile üyeleri artık kimse, onlarla birlikte olmak önemli gibi bir takım dengeleri kurmuşlar. Bu dengeler belki önceden bozulmuştu ama şu anda bu dengeleri sağladık. Gayet güzel, sağlıklı, sevgi dolu ilerleyen bir düzenimiz var diyor. Ve dediğim gibi özellikle anne ile arasında çok yoğun bir bağ var. Yoğun bir sevgi bağı var. <clears throat> Ee, bu kişinin bazı bağımlılıkları olabilir. Şeytan kartıyla birlikte ki kıskançlık da burada vardı ve üç kere altı çizildi kıskançlığın. Bu kişi gerçekten anlık enerjilerde kıskanç bir durumda. Ee, bağımlılıkları var. Bunları bitirmeye çalışıyor arkadaşlar. Bu bağımlılıklar belki aileye bağımlılık olabilir. Allah korusun kötü madde alışkanlığı olabilir. Yani her türlü bağımlılık bunun içinde. Biraz bu konuda kendini düzeltmeye ve bir şeyleri bitirip arkasında bırakmaya çalışıyor. Ee, ve çaresiz kaldığı durumlarla ilgili de biraz böyle zamana kendini teslim etmiş durumda. Dedik ya biraz basiretsiz kalıyor. Ee, ne yapacağını bilemiyor. Evet, çabası var, çabası var ama bu çaba yetmiyor demek ki. Dolayısıyla da biraz böyle zamana teslim olmak, e, zamanla düzelecek zaten, buna eminim. E, ben çabalarsam her şey yoluna girecek dediği bir e, durum söz konusu. E, bunu söyleyebilirim. Evet, enerjiler bu yöndeydi. Peki, şimdi bir bakalım. <clears throat> Size karşı duygularında ne var? Daha sonra da sizinle ne konuşmak ister diye de tabii ki sormuş olacağım. Size karşı duyguları ne yönde?
Duygular. Evet, aklınızdaki kişi biraz tutucu biri olabilir arkadaşlar. Tutucu, geleneksel. Biraz böyle dıştan sert bir yapısı olan, sert kabuğu olan, çok fazla kimseye kendine açmayan biri olabilir. Biraz duygularda bunu verdi. Fakat burada biraz koyduğu engellerin kendi önünü de kapadığının farkında. Dolayısıyla size karşı duygularda biraz daha empati yapma durumuna gelmiş gibi gözüküyor. Çünkü aslında burada bir ruh eşi bağlantısını verdi bize arkadaşlar ve bu kişi aynı zamanda şeytan kartıyla birlikte size karşı bir takım bağımlılıklar da geliştirmiş gibi gözüküyor. Bunun dışında bize burada aşıklar kartını verdi. Kesinlikle bir duygusu var. Size karşı boş değil. Bedenen ve ruhen çok fazla çekildiğini söylüyor ve diyor ki ben onu sahiplenmek istiyorum. Yani ben onu çok kıskanıyorum ve ben onu çok fazla sahiplenmek istiyorum. Hatta en yakın tanıdıklarınızdan, çevrenizden, işte iş arkadaşlarınızdan bile sizi kıskanıyor olabilir. Belli etsin ya da etmesin ama burada çok yoğun bir şekilde bir sahiplenme güdüsü, dürtüsü söz konusu arkadaşlar. Ee, tabii ki şunu da söylüyor olabilir. Bu ilişki, bu aşk, bu duygu benim kendimle ilgili pek çok şeyi de fark etmeme sebep oldu, algılamama sebep oldu. Ee, ben kendi iç benliğime kavuştum ee, da diyor arkadaşlar. Ve bu kişi e, size karşı duygularında dengeli ve tutarlı adımlarla ilerlemek istediğini söylüyor. Ee, çok abartılı hareketlerin insanı değil anladığım kadarıyla. Küçük adımlarla ama emin ve istikrarlı adımlarla ilerleyip bu ilişkide bozulan, kaybolan dengeleri sağlamak istiyor. Belli bir oranda bu kişinin tabii ki kendi güncelinde de bazı bağımlılıkları ve aşamadığı durumları söz konusu. Ailesi, çevresi, kendi kafasındaki kalıplar, belki bu kalıplara siz uygun değilsiniz. Ya da bu kalıplara uygun olup olmadığınızı sorguluyor olabilir. Ama dediğim gibi belli bir oranda size karşı bir bağımlılığı ve bağlılığı da söz konusu. Dolayısıyla biraz bu konuda kendini esnetecek gibi gözüküyor. Yani şunu düşünüyor. Evet, ben bağımlılıkları olan biriyim. Bağlılıkları olan biriyim. Belli bir yaşam düzeyim var. Geleneksel bir ailedeyim. Hatta kafamda belli kalıplar var. Ama bu kalıpları aşmalıyım. Çünkü onunla olmak istiyorsam benim bu konuda fikir üretmem gerekir diyor. Ve bu konuda gerçekten kafasından çok fazla fikir geçiyor arkadaşlar. Şu anda bunlarla cebelleşiyor desem yeridir. Yani şöyle mi yapayım, böyle mi yapayım? Çünkü dediğim gibi kişi aslında kafasındaki kalıpları aşmadığı sürece kendinin de mutlu olamayacağını anlamış. Ve bundan dolayı da diyor ki bu kalıpları aşarsam en fazla ben mutlu olacağım ve bu mutluluğu da ona vereceğim. Dolayısıyla onu e, kategorize etmeden, ona karşı ön yargılı olmadan ben çözüm yolu bulmaya çalışıyorum. Evet, kendi içimde çeliştiğim çok fazla şey var. Yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım? Bu benim yaşantıma uyacak mı, aileme uyacak mı? Çok fazla düşünüyor bunları ama bir yandan da dediğim gibi size zaafı var. Ve bundan dolayı da bir çözüm üretme mekanizması e, açığa çıkmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Bir arayış içinde olduğunu söylüyor. E, güzel adımlarla gelmek istiyor. Bu adımların her iki tarafı da tatmin etmesini istiyor. Yani diyor ki kazan kazan şeklinde ilerleyen bir ilişki olsun istiyorum. Sadece bir tarafın galip geldiği, öteki tarafın ezildiği bir ilişki olmasın. Her iki tarafın da kazandığı, gerçekten mutlu olduğumuz, birbirimizi dengelediğimiz ama hiçbir zaman aşırılıkların olmadığı güzel bir ilişki istiyorum diyor arkadaşlar. Ve size de bunu vaat etmek istiyor. Duygularda bu var. Ve bu kişi eğer arkasını dönen, giden biri ise bir takım umutsuzluklardan dolayı ki duyguları olduğundan dolayı gitmiş. Bakın burada bir sürü kupa var dolu olan. Bunlar duyguları ifade eden. E, karamsarlıktan, moral motivasyon düşüklüğünden, e, bir şeylere olan inancının sarsılmasından böyle bir gidiş yaptıysa, bu gidiş de şöyle olabilir. Daha çok kendini işe vermek olur, hayatının dikkatini farklı bir yöne çekmek olabilir. Bunu yaptıysa, bakın hemen güneş kartını verdi altına. E, diyor ki e, bu gidişten vazgeçiyorum, bu arkamı dönmüşlükten, bu boş vermişlikten, bu umutsuzluktan vazgeçiyorum. Çünkü artık ben umutluyum diyor bu ilişki için. Dolayısıyla size karşı duygularında, hislerinde, düşüncelerinde bir olumluya doğru dönüş durumu söz konusu arkadaşlar. Ve e, kupa altılısıyla birlikte zaten siz bu insanla ruh eşi olabilirsiniz arkadaşlar. Kendisinde sizi görüyor, birbirinizin yansıması gibi görüyor. Ve e, aranızda tabii ki masumane bir sevginin olduğunu, dostluk, arkadaşlık, paylaşıma dayalı e, güzel anıların olduğunu söylüyor arkadaşlar. Ve diyor ki beni aslında e, motive eden şey bu. Çünkü normalde ben umutsuz, kafayı hep negatif şeylere takan, e, küçük şeylerin derdine düşen biriyim. Nostaljik biriyim ama o e, bana benzerliğiyle, ruhumu tamamlamasıyla aslında bir şeylerin ne kadar ümit var olabileceğini e, anlatıyor diyor, gösteriyor bana diyor. Dolayısıyla sizin bu insanın yaşamında değişip dönüşmesine, özellikle de üzerindeki negatif, karamsar e, duyguları, bakış açılarını atmasında büyük etkiniz olmuş arkadaşlar. Sizi bu şekilde görüyor. Duygular da bu yöndeydi. Şimdi bir bakalım neler konuşmak isteyecek. Evet, bir bakalım. Şu anda sizinle hangi konularda neleri konuşmak isteyecek bir bakalım. Hmm, bakın burada da çıktı aynı şey. Biraz evvel ne demiştik arkadaşlar? <clears throat> Ailesi, annesiyle arasında çok yoğun bir sevgi var. Hatta bir bağımlılık olabilir. Bakın burada da çıktı. Anneye karşı aşırı bir bağımlılığı var bu kişinin. Bundan bahsedecekti belki de size, değil mi? Yani anneme karşı çok bağımlıyım diyor. Belki bunun sizi rahatsız edebileceğini düşünüyor olabilir.
E, dolayısıyla bunu burada öncelikle bir söylüyor arkadaşlar. Yani ilişkinizde e, ailenin ya da annenin özellikle burada verdiği kadarıyla hani ilişkide sorun olabileceği e, durumu var gibi. Hani anneme çok bağlıyım, aramızda çok özel bir bağ var e, ve bu bizim için sorun olabilir mi? Bunu konuşacak olabilir sizinle arkadaşlar. Ee, ve diğer bir söyleyeceği şey sizin yanınızda kendini çok iyi ve güçlü hissettiğini söylüyor. Güvende hissediyorum ee, ve kendimi korkusuzca belki de ilk defa bir insana teslim ediyorum diyor arkadaşlar. Ee, ve dolayısıyla bu yeni bir başlangıç e, yapma enerjisi getiriyor kişiye ya da ilişkinizle ilgili yeni bakış açıları, yeni güzellikleri bir arada yaşamak, yeni deneyimleri size sunmak. Bakın bu isteğe gelmesine sebep oluyor aklınızdaki kişinin. Ve o yüzden de diyor ki ben e, kendimi sana teslim ettiğim, güzel başlangıçları yaşadığımız, hatta belki de bazı ilk deneyimleri birbirimizle yaşadığımız e, bir ilişki istiyorum diyor. İşte seyahat etmek, yeni yerler görmek, birbirinizin farklı yönlerini keşfetmek ama yaşamdan tat ve keyif almak ve en önemlisi de denge diyor arkadaşlar. E, aklınızdaki kişi gerçekten dengeyi seven bir insan, abartılı hareketlerden uzak kalmayı seven biri gibi gözüküyor. Ve e, bu kişi saflık enerjisini çok seviyor arkadaşlar. Yani bu saflık enerjisi nasıl olabilir? Dış görünüşteki, görüntüdeki sadelik olabilir mesela. Ruhtaki sadelik, kendinizi olduğu gibi açığa koymanız. Biraz bu tarz şeyler ona hoş geliyor. Dolayısıyla da e, şunu söylüyor. Yani sendeki o masumiyeti seviyorum. Sendeki o duruluğu seviyorum. Sendeki o içinden geldiği gibi konuşmayı seviyorum. Belki bana göre çok daha net oluşu seviyorum. Sizde bir duruluk görüyor arkadaşlar. Bir naiflik, bir e, böyle su gibi saf olma durumu. İyi niyet, temizlik, hani bunu görüyor. Dolayısıyla bu onu çok fazla etkiliyor ve e, gerçekten de hayatında bugüne kadar sizin gibi bir insanın e, yokluğunu fark ettiğini söylüyor. Yani diyor ki ben e, bugüne kadar hani kendimi çok böyle yokluk içinde hissetti, hissediyordum. Belki diyordum ki işte onunla mutlu olamadım, bununla mutlu olamadım, şöyle olmadı, böyle olmadı ama seni tanıdıktan sonra diyorum ki aslında böyle bir insanın ihtiyacını hissediyormuşum ben. Aslında hayatımda böyle bir insan yokmuş. Yani burada sizin aslında zor bulunan bir birey olduğunuzu, zor bulunan bir değer olduğunuzu ve gerçekten onun hayatı için çok önemli biri olduğunuzu, belki bunu geç fark ettiğini ama sonuç olarak fark ettiğini ve bu saatten sonra da size ve ilişkiye değer vermeyi seçtiğini söylüyor. Ve dolayısıyla da azalan enerjiler varsa bu azalan enerjileri tekrar geri toplamak, aynı masumiyetle, aynı saf ve iyi duygularla size karşılık vermek istediğini söylüyor arkadaşlar. Ve bunun dışında da e, Bu kişi eğer aranızda çok yoğun şiddet, kavga, kaos, birbirini suçladığınız durumlar olduysa, geri dönüş olmayan sözler söylediyseniz ve hatta bir kısım arkadaşlar ayrıldıysa, kişi buradan bir dönüş istiyor arkadaşlar. Bakın güneş kartını buraya da verdi. Ve diyor ki ben artık seninle olan ayrılığa hayır diyorum. Boşanma davası olabilir bu, buna hayır diyorum. Ben e, artık geri dönüş olmayan sözler söylemek istemiyorum. Ben artık bu kaosu, şiddeti, kavgayı, bu sorunlu ilişkiyi tamamıyla ortadan kaldırmak istiyorum. Ve senle aslında güzel bir ilişki yaşamak istiyorum diyor arkadaşlar. Ve bu ilişkide şiddetin, kaosun, kavganın olmadığı, sevgiyle birbirinize e, bir alışveriş içerisinde, içerisinde olduğunuz, sevgiyle hizmet ettiğiniz e, bir ilişki istiyor. Ve kendi gerçekliğimizi yaşamamızı istiyorum diyor. Yani başkaları ne der takmadan, işte ilişkimiz uygun mu değil mi düşünmeden, birbirimizden çok zıt olabiliriz, bunları hesaba katmadan. Ben içimden geldiği gibi kendi gerçekliğimi yaşadığım ve senin de kendi gerçekliğini ortaya koyduğun, tamamıyla masumane duygularla ilerleyen bir ilişki istiyorum. Artık sana hizmet etmek istiyorum diyor. Yani size bir şeyler vermek istiyor arkadaşlar. Ve sevgiyle, duyguyla bir şeyler vermek istiyor. Belki de önceden e, çok duygusuz, böyle robot gibi mekanik davranan biriydi. E, Ama şimdi bu yaptık, yaptığı eylemlere, hareketlere sevgi katmak isteyen e, bir insan var. Ve diyor ki mutlu günler bizimle olsun. Artık şiddet yok, kavga yok, birbirini suçlama yok. E, Ben haklıyım, sen haklıyım durumu yok. E, Ve en önemlisi de tabii ki şu da var burada. Eğer siz bu kişiye kendinizi ifade edemediyseniz hiçbir zaman, böyle bir şeye müsaade etmediyse arkadaşlar ya da sürekli yanlış anladıysa burada da bir telafi durumu istiyor. Artık buna da hayır diyorum diyor. Seni dinleyeceğim, seni anlamaya çalışacağım. Ee, biraz da senin pencerenden, senin gözlüklerinle bakacağım olaylara, yaşananlara ee, dediği, yani empati noktasına geldiği bir durumu da var. Ve bunun dışında arkadaşlar sizi ikna etmek istiyor. Ee, bir kısım arkadaşımızın aklındaki kişiler ikna etmek istiyor. Bir kısım arkadaşlarımızın aklındaki kişiler de ikna edilmek isteniyor olabilir. Bakın böyle bir ayrım var burada. Ee, bir kısım e, dostluk aşka dönüşme ihtimali olduğunu düşünüyor. Acaba biz dostuz, arkadaşız, aşka dönüşür mü? Ee, şeklinde düşünüyor ve bir aşk itirafı gelebilir burada. Ee, ya da farklı bir itiraf gelebilir ve bir davet alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, yani sizi bir yere davet etmeyi istiyor. Burada bir itiraf gelebilir.
Ee, ve dediğim gibi bir taraf ikna etmeyi istiyor. Bir kısım arkadaşımın aklındaki kişi bir tarafta ikna edilmek istiyor bazı konularda. Yani emin olmak istiyorum diyor bazı konularda. Ee, benle aynı fikirde olduğuna kanaat getirmek istiyorum. Aynı frekansta, aynı duyguda, aynı enerjide olduğumuzu e, hissetmek istiyorum. Belki de hissediyor ama tam olarak e, davranışlarla mı artık sözlerle mi ikna olmak istiyor olabilir ve sizi de ikna edecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve e, her iki tarafında hayatında tamamlanmış bir döngü olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Ortak sürecinizde tamamlanmış bir döngü olduğunu e, ve e, sıfırdan bir başlangıç yapmak istediğini söylüyor. Evet, artık belli bir döngüyü tamamladık. Kavga ise kavga, inatsa inat, zıtlıksa zıtlık, hayırlarsa hayırlar ama artık o düzen bitti. Yepyeni bir döngüye girdik diyor. Yani aslında ilişkinizin farklı bir level'ına atladığınızı söylüyor burada kişi. Dolayısıyla bir sıfırlanma var diyor arkadaşlar. Ya da buna sizi ikna etmeye çalışacak olabilir. Ya da bu konuda ikna edilmek isteyecek olabilir. Ve e, arkadaşlar e, bu kişi şunu da merak ediyor. Diyor ki acaba benden sakladığın şeyler var mı? Bakın bunu da sizinle konuşmak istiyormuş. Benden sakladığın şeyler var mı? Ya da bu kişi sizden bir şey saklıyorsa bunları size açabilir. Yani uzun süredir sana bunu söylemedim ama artık söylemek istiyorum diyebilir. Mesela eski ilişkilerinden aldığı yaralar, eski ilişkilerinden bahsetmek. Eski ilişkilerinden aldığı yaralardan dolayı şu anda sizinle olan ilişkisinde kendini sakladığını, her an tetikte olduğunu, kendini gizlediğini, duygularına gem vurduğunu söyleyebilir. Böyle bir de, böyle bir açıklama gelebilir aklınızdaki kişiden. E, açıkçası cesur bir hamleyle bu tarz açıklamalar yapacak gibi gözüküyor. Bu dengeleri değiştirebilir arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani bunun dengeleri değiştirebileceğini düşünüyor kişi. Ee, ve olumlu yönde değiştireceğini düşünüyor aslında. Bu itiraflardan sonra belki kendi de rahatlayacak, siz de rahatlayacaksınız ve ilişki çok daha güzel bir dengeye doğru e, ilerleyecek. Buna ihtiyaç olduğunu düşünüyor olabilir ve o yüzden de bunu söylüyordur belki. Ee, ve yine hayatta yeni bir dönemin başlangıcı olarak verdi arkadaşlar burada. Yani sizinle tanışmasının e, onun hayatı için yeni bir dönemin başlangıcı olduğunu söylüyor. Ee, belki sizle, siz bu insanla bir davette tanıştınız. Ee, belki işte böyle bir düğün gibi bir ortamda, bir arkadaş topluluğunda tanışmış olabilirsiniz. Ee, ya da böyle olmak zorunda değil yani. Tanışmanızın aslında onun için hayatında yeni bir dönem olduğunu düşünüyor. Sizin gibi bir insanla tanışmanın dönüm noktası olduğunu düşünüyor. Ee, özellikle hangi konuda dönüm noktası?
E, bu insanın daha rahat davranmasını sağlamış olabilirsiniz. E, bu kişiye bir hareket alanı sağlamış olabilirsiniz. Bir özgürlük alanı sağlamış olabilirsiniz. Bu anlamda da kişi hafiflemiş. E, belki önceki ilişkilerinde bu kadar bir rahatlık, özgürlük yaşamamış olabilir. Sürekli bir baskı altında tutulmuş olabilir. Dolayısıyla bu tavırlarınız bu kişiye iyi gelmiş arkadaşlar. Yani ilk defa tanıdığım, bildiğim duygular diyor olabilir. Ee, ve bunun dışında bir takım bilge tavırlarınız e, arkadaşlar. E, bu kişiye iyi gelmiş. Yani hafifletmiş. Nasıl olsa o düşünüyor. Nasıl olsa o olgun davranıyor. Nasıl olsa o beni anlıyor. Nasıl olsa onun karşısına nasıl çıkarsam çıkayım e, beni anlamaya çalışacaktır şeklinde sizin bilge tavırlarınızın bu kişiyi değiştirip dönüştürdüğünü ve belki de ilk defa böyle bir insanla tanıştığını söylüyor. Ve sizin gerçekten güçlü bir iletişim becerisine sahip olduğunuzu söylüyor. Ve diyor ki bu iletişim becerisini karşılıklı olarak devam ettirmek istiyorum. Aktif bir şekilde devam ettirmek istiyorum. Çünkü bana çok şey kattı, çok şey öğretti. Belki de hayatta ilk kez tattığım tavırlar ve duruşlar içindeydi. O yüzden de çok fazla saygım var, sevgim var diyor sizin için arkadaşlar. Evet, bu şekilde çıktı. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Rumi'den de cümlelerimizi alalım. İlk cümlemiz: Ey aşıklar, dünyayı terk etme zamanı, cennetin davulu ruhumda, ruhumun kulağında çalıyor. Evet, farklı bakış açılarını kimi zaman denemenin faydası üzerinde durdu. Zevkler ve hoş şeyler ruh içindir ve tüm renkler benimdir. Evet, kendinizi kısıtlamayın arkadaşlar. Bir insan ruhu için her şey gereklidir. Tüm renkler gereklidir. Sadece siyah ve beyaz arasında sıkışıp kalmayın. Ve ey kalbim senin için müjde var dedi. Umarım bugün beni dinleyen, videoyu şöyle güzel <laughs> beğenen, abone olan, yorum yazan tüm arkadaşlarım için gelsin bu. Sizin için bir müjde olsun inşallah benim değerli arkadaşlarım. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.